Merhaba, Fen Bilimleri dersinde doğal ve yapay çevre konusuna devam ediyoruz. Fen Bilimleri Mavi Deniz kitabımızın 135. sayfasındayız. Doğal ve yapay çevre ne demekti? Yapay çevre insanlar tarafından yapılmış olan köprüler, yollar, şehirler yapay çevreye giriyordu. Doğal çevre ise insanlar tarafından yapılmamış olan ormanlar, denizler, göller, dağlar. Şimdi A kısmında diyor ki aşağıdaki kavramları okuyalım, noktalı yerlere uygun kelimeleri yazalım. Bir kavram haritası verilmiş çocuklarım. Şimdi varlıklar iki gruba ayrılıyordu değil mi? Canlı varlıklar ve cansız varlıklar. Canlı varlıklar nelerdi? İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler. Yazdıklarımızı buradan çizelim. Hayvanları yazdık, insanlar yazdık, bitkiler yazdık, cansız yazdık. Cansız varlıklara örnek olarak hava, su ve toprak verilmiş. O zaman buraya da hava, su ve toprak yazalım. Geldik ikinci sütuna. Burada da yaşam alanları verilmiş, çeşitli yaşam alanları doğal ve yapay olarak sınıflandıracağız. Yani insanlar tarafından yapılmış olanlar ve olmayanlar. Şimdi bakalım, orman doğal, deniz doğal, dağ ve göl doğal. Orman, deniz, dağ, göl. Çocuklar kitabımız bahçeyi de doğal olarak almış. Aslında bahçeler şimdi kafanızı karıştırabilir. Bahçeler çünkü insanlar tarafından hani evlerin etrafı çevrilir, içine ağaçlar, çiçekler dikilir. Ama burada sanıyorum içindeki doğal unsurlardan dolayı doğal çevre kapsamına almış. Yapay olanlar havuz, akvaryum insanlar tarafından yapılır değil mi? Havuz, park, kümes ve hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesine biz karşıyız. Hayvanların doğal ortamlarından koparıldıkları yer. Hayvanat bahçelerine gitmiyoruz. Onlara para kazandırmıyoruz. Hayvanat bahçesi vardı, akvaryum vardı.
Aslında akvaryumda da balıklar doğal ortamlarında değiller. Hatta bir ara penguen getirmişlerdi, hatırlıyor musunuz İstanbul'daki akvaryuma? Ne kadar kendi çevrelerinden uzakta o hayvancağızlar. Kümes vardı, park vardı, başka ne vardı? Havuz vardı bir de. Havuz da insanlar tarafından yapılmıştır. Geldik 136. sayfaya. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. İki ifade verilmiş. İki ifadeden birini yazacağız. Yani bir ifadeyi birden fazla kullanabiliriz. Dağlar, ovalar, göller örnek olarak verilebilir. Doğal çevre. Hava, su ve toprak kirliliğiyle karşılaşırız. Yapay çevrede değil mi en çok? İnsanlar tarafından oluşturulmuş ortamlardır. Yapay çevre. Havası, suyu ve toprağı temizdir. Doğal çevre. Çünkü insanlar tarafından henüz kirletilmemiştir. Kendiliğinden oluşmuş ortamlardır. Doğal çevre. İnsanların, taşıtların, evlerin fazla olduğu ortamlardır. Mesela şehirler gibi yapay çevre. Bitki ve hayvan çeşidinin fazla olduğu ortamlardır. Doğal çevre. Spor alanları, parklar örnek olarak verilebilir. Yapay çevre. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin bir parçası değildir? Mağara doğal çevrenin bir parçasıdır ama maden ocağı değildir. Maden ocağı yer altındaki değerli madenleri çıkarmak için kurulur. İnsanlar tarafından yapılır. Şelale de doğal çevredir. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin bir parçasıdır? Dere, okul, park. Tabii ki dere. 3. Aşağıdaki yaşam alanlarından hangisi insanlar tarafından oluşturulmuştur? Çöl, havuz, deniz, havuz.
Aşağıdaki yaşam alanlarının hangisinde daha fazla canlı çeşidine rastlarız? Tabii ki orman, komik seçenekler koymuşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrede kalıcı kirliliğe neden olmaz? Burada bakın kalıcı pet şişe ve naylon poşet araştırdınız. Çok uzun yıllarca kalıyor değil mi? Karpuz kabuğu ama zaman içinde toprağa karışır. 6. Aşağıdaki yerleşim yerlerinden hangisi en büyük yapay çevredir? Tabii ki şehir. Evet, bu dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.